Nereye geldik anneciğim? Markete geldik. Büyük Carrefour'a geldik. Neler varmış burada bakalım. Gel bakalım.
Woke up to the sun so bright, sky so blue, everything's right.
Hızlı yürüyelim bakalım.
Birds singing, trees sway slow, just another day to let go.
Gel saçını düzelteyim anneciğim, gel. Hadi koş.
Oh, sunny morning, I'm feeling fine.
Koş bak bakalım.
Take a deep breath, yeah, life's divine.
<laughs>
No worries, no cares in sight, just me and the morning light. Oh, sunny morning, I'm feeling fine.
Hoppa.
Take a deep breath, yeah, life's divine.
Asya az önce biraz düştü. O yüzden su içiyor şimdi.
No worries, no cares in sight, just me and the morning light.
Bakayım. Acımıyor değil mi bir yerin anneciğim? Tamam.
Coffee's brewing, smile on my face, dancing in this quiet place.
Asya kendine göre buzdolabı mı buldun anneciğim?
Feel the warmth, feel it rise.
Bakalım açalım.
Today's a gift, what a surprise.
Odanı alalım mı?
Kırmızı beyaz
Kırmızıyı mı istiyorsun?
çok havalı. Çok havalı bu.
Hı hı.
Arkada
Şurayı tutarak aç, üstüne gelmesin. Boşça içi.
bunu da alalım. Peki, bunu da bir yerinde alalım.
Evet, bunu da alabiliriz.
Bunu da alalım.
Beyazı da varmış bak. Bak bu da normal buzdolabı gibi duruyor. Beğendin mi anneciğim?
Güzel havalı. Bir de havalı. Havalı. Bir havalı ya.
Evet.
Şöyle.
Kırmızı çok havalı duruyor değil mi? Evet.
Aşağı.
Evet. Hadi gel başka bir şeylere de bakalım. Koş koş, bal kabakları varmış. Asya bir tane seç bakalım. Hangisi güzel? Bu mu güzel? <laughs> Bak. Gözleri de var.
Bunu da alalım.
<laughs> Bunlar satılmıyormuş anneciğim.
Anne ama çok güzel. Anne ama çok güzel.
Bak neler varmış başka.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor?
Evet. Asya yavaş git, düşebilirsin anneciğim. İyi yaşa.
Ama
Hadi seç bir tane alalım. Hangisinden alalım? Bak burada taşıtlar var burada. Hayvanlar var, dinozorlar.
bunu.
Tamam.
Sen.
Şu arkadakini mi? Aynısı zaten. Tamam peki onu al. Al anneciğim. Tamam. Baba nerede? Buradaymış. Heh. Bul bakalım babayı.
Ah, burada da.
Hadi ilerle. Bulalım babayı.
Ne? Sen burada düşün.
Evet en son buradaydı. Nereye gitti babamız? Buldun mu? Buradaymış. Kasa neredeymiş Asya? Kasayı bul bakalım.
Nerede?
Buldun mu?
3550 mi aldın?
Hadi geç sıraya geç anneciğim. Asya gidiyor muyuz? Nereye gidiyoruz? Arabamız nerede?
Baba. Nereye kadar? Nereye kadar?
Arabamızı bulacağız anneciğim.
Evet. Evet. Baba evet.
Nerede? Hatırlıyor musun Asya? Elini ver anneciğim.
Evet. Hı hı.
Ha, ya da geçebilirsin şimdi. Araba yok. Geç.
Söylüyorum.
Geç anne.
Söylüyorum.
Koş bul arabayı. Evimize geldik. Hadi kapatalım videoyu anneciğim. Bay bay yap.